Tabanımı şu şekilde tutuyorum. İsim aşağı gelecek şekilde. 2 kat rafya ip ile öreceğim. Bir iç kısmından bir de dışındaki ipi çıkararak birleştirip örmeye başlıyorum. Tutuyorum. Orta noktadan batıyorum. 1 2 zincir çekiyorum. 5 numara tığ kullanıyorum. Hemen yan deliğe batıyorum. Bakın. İpim içerisinden çıkarıyorum. Sık iğne yapıyorum. Hemen yan deliğe batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Hemen yan deliğe batıyorum. Yine sık iğne. Yine yan deliğe batıyorum. İki kat yaptığım için çok fazla bakın artırmaya ihtiyaç yok. Ama bu kısımda bir tane artırma yapacağım. Şimdi bakın bir tane yaptım. Artırma yapma sebebi de biliyorsunuz. Artırma yapma demek arada şu tarz boşlukların olmaması demek. Bu tarz boşluklar olursa demek ki artırma yapacaksınız ki bu tarz boşluklar kapansın. O yüzden bu battığım noktaya tekrar bir kere daha sık iğne yapıyorum. Bakın o boşluk kapandı. Devam ediyorum sık iğne yaparak. Her sıraya sık iğne yaparak devam ediyorum. Artırma noktasına gelince göstereceğim. Bu noktada da bir tane artırma yaptım. Yine şu noktada da bir tane artırma yapacağım. Yani bu oval köşelerde 1, 2, 3 adet artırma yapmış olacağız. Şimdi bu deliğe 2 tane çift battım. Şimdi diğer kısma kadar, şu köşeye kadar tek sık iğne şeklinde devam ediyorum. Ve buraya da bir adet artırma yapacağım. Sıramın sonuna geldim. 1, 2, 3 artırma burada. 1, 2, 3 artırma da bu noktada yaptım. Diğer sıralarda sık iğne yaparak sona kadar tamamladım. Şimdi birleştiriyorum. 1, 2 zincir atıp bir üst sıraya geçiyorum. Bir üst sıramda bu noktaya sık iğne yapıyorum. Evet. Sık iğnemi yaptım. Şimdi tığımı şu noktadan sık iğnemin bakın şu kanadından geçiriyorum ve çekiyorum ve yandaki başağıma batıyorum. Şu şekilde uzatıyorum ve üçünden aynı anda çıkarıyorum. Şimdi tekrar şu noktaya tekrar tığımın üstüne alıyorum. Hemen yan başağa batıyorum.
Ve yine uzatıyorum yukarı doğru. 3 tane ilmek tığımın üstünde tek seferde çıkarıyorum. Şimdi yine bakın 1, 2, 3 tane şu üçüncüyü alıyorum ve yine başağımın içerisine batıyorum. İlmeğimi çıkarıp uzatıyorum. Bu uzunlukları aynı seviyede yapmak çok önemli. Düzgün model çıkması için, balık sırtı modelinin düzgün çıkması için önemli. Ona dikkat ediyoruz. Yine bunu alıyorum. Başağımın içerisine batıyorum. Uzatıyorum. Aynı anda üçünün içerisinden geçiyorum. Bu şekilde sıramın sonuna kadar geliyorum. Sıramın sonuna geldim. Bakın birleştirme işlemimi yapıyorum şu şekilde. Yine bu sondaki parçayı alıyorum ve başlangıç noktama şu şekilde bakın bunu böyle atıyorum. Bu sayede birleştirme noktası da gözükmüyor. 1, 2 zincir çekip bir üst sıraya geçiyorum. Bir üst sırada bu şekilde devam etmeyeceğim. Yoksa balık sırtı modeli oluşmaz. Şu şekilde öreceğim bakın. Böyle çeviriyorum. Bu sırada tersten öreceğiz. Yani ilk sırada yaptığımı ters işlemle uygulayacağım. Öncelikle sık iğnemle başlıyorum bakın. Tığımı bu şekilde arkadan alıyorum. Buraya değil bakın şu alta. Ve bakın şu şekilde almıyorsunuz. Tığın arkasından çıkarıyorum ve yine tığın arkasından. Evet. İlk sık iğnemi yaptım. Bakın arkadaki sık iğnemi tekrar tığımın üstüne alıyorum ve çekiyorum. Hemen yine tersten deliğime batıyorum. Bakın bu kısımdan almıyorsunuz. Tığın arkasından ipi alıyorsunuz. Düzgün çıkması için arkadan. Bu şekilde. Çektim. Tek seferde çıkarıyorum. Şimdi yine son ilmeğimi tığın üstüne alıyorum ve çekiyorum. Yandaki deliğe batıyorum. Bakın bu ipi de yine diğer tarafta olduğu gibi yukarı doğru çekiyorum. Tek seferde çıkardım. Yine aynı işlemi yapıyorum. Tersten tığımın üstüne ilmeğimi aldım. Hemen yanındaki deliğe batıyorum.
İlmeğimi içerisinden çıkarıyorum ve uzatıyorum. Tek seferde çıkardım. Bu şekilde sıramın sonuna kadar geliyorum. Aynı işlemi bütün deliklere uyguluyorum. Ve bakın balık sırtı modelimiz de zaten oluşmaya başladı. Sıramın sonuna geldim. Bakın. Balık sırtı modelimiz artık oluştu. Şimdi artık böyle çeviriyorum çünkü düz kısımdan öreceğim. İstediğim yüksekliğe gelene kadar bir düz bir tersten örerek sıralarımı tamamlayacağım. Şimdi en son ters ördüğüm için şimdi düzden örüyorum. Bakın boşluğa batıyorum ve sık iğnemi yapıyorum. Şimdi bu boşluğa bunun üstüne aldım ve şimdi hemen yan tarafa batıyorum ve tek seferde çekiyorum. Şimdi hemen sonuncuyu tığımın üstüne alıyorum. Hemen yandaki boşluğa batıyorum. Üçünü uzatarak tek seferde çekiyorum. İlk sırada uyguladığım işlemin aynısını uyguluyorum. Artık bütün sıralarda istediğim yüksekliğe gelene kadar aynı işlemi yapıyorum. Bu sırada düz yapıyorum. Bir de tersten bir düz bir ters şeklinde istediğim yüksekliğe gelene kadar bu balık sırtı modelimi uyguluyorum. Sıralarımı tamamladım. 13 sıra. Şu ilk sık iğne ile 14 oluyor. Bu sık iğneden sonra ise 13 sıra balık sırtı modelimi örmüş oldum. Daha sonra daire kulpumun bir tanesini gördüğünüz gibi şu şekilde sıra çıktım. Diğerinde birlikte çıkacağız. Nasıl çıktığımızı gösteriyorum. Bu şekilde tutuyorum. Bakın şöyle biraz bir şekilde alıyorum. İlkini böyle. Evet. Daha sonra şunu şöyle yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve sırayla devam edeceğim. Bu kulpta şöyle yapıyorum bakın. Böyle tutuyorum. Şu şekilde getiriyorum. Daha sonra sıkıştırıyorum şöyle. Ve sık iğne. Yine aynı şekilde böyle tutuyorum. Tığımı geçiriyorum. Sonra sıkıştırma işlemini yapıyorum. Düzeltiyorum. Sık iğne. 24 tane sık iğnemi yapacağım. Bunda 24 adet yaptığım için bunda da birebir aynısını 24 adet yapıyorum.
Tam tamına 24 tane yaptım. Şu şekilde ipimi buradan kesiyorum. Bu uç kısımlarını bu şekilde yapıyorum. Silikonla sabitliyorum. Buradan kesiyorum. Bunu da aynı şekilde silikonla sabitliyorum. Bu uç kısımdan kesiyorum. Ve kulplarım hazır. Öncelikle şu şekilde yapıyorum. Daha sonra tam orta noktasına şöyle denk getiriyorum. Bu kenar kısımlarını da öreceğiz. Tam tamına 5 adetini buraya dikeceğiz. Bunun için bir miktar ipimi yün iğnesine takıyorum. Geçiriyorum. Yine 2 kat ipten geçirdim. 5 kısmını buraya dikiyorum. Yani 1, 2, 3, 4, 5. Bu noktadan başlıyorum. İpin ucunu bir miktar bıraktım. Yine aynı noktadan çıkardım. 5 tanesini herhangi bir şey diker gibi öncelikle buraya sabitliyorum. 2 kere geçiyorum aynı noktadan daha sağlam olması için. Evet, bu ipimi bırakıyorum. Devam edeceğim. Aynı işlemi aşağı kulp içinde yapacağım. İki tarafta kulpumun da şöyle gördüğünüz gibi bir miktarını birleştirdim. Şimdi bu kısma kadar öreceğim için örmeye devam edeceğim. Nasıl öreceğim? En son sırada ben düz örmüştüm. Şimdi bu sırada ters öreceğim. Yani örerken buna dikkat edersiniz. En son sırada ne ördüğünüzü bilmeniz gerekiyor. Ben en son sırada düz örmüştüm. Şimdi artık balık sırtını tersten öreceğim. Batıyorum. 1, 2 zincirle başlıyorum. Bunun içerisine 2 zincir yaptım bakın. Gördünüz mü? Şimdi ters çeviriyorum. Ters öreceğim için. Şu ipler sizi rahatsız ediyorsa eğer silikonla sabitleyip yok edebilirsiniz. Bu sırada ters balık sırtı örmeye başlıyorum. Tersten alıyorum. Bunu yaptığımı değil, hemen yan sırasına tersten tığımı batırdım. Şu şekilde arkadan ipimi çıkartıyorum. Daha sonra bunu tığımın üzerine alıyorum. Şu an tığımın üstünde gördüğünüz gibi iki ilmek oluştu. Hemen yan sıraya yine tersten batıyorum.
Yukarı doğru uzatıyorum. Üçünün içerisinden tek seferde geçiyorum. Ve şimdi bakın, bunu değil sonuncuya yine tığımın üzerine alıyorum ve biraz çekiyorum. Hemen yan sıraya tersten batıyorum, ilmeğimi çıkardım. Üçünün içerisinden tek seferde geçiyorum. Yani diğer sıralarda tersten yaptığım gibi balık sırtı modelini bu noktaya kadar uyguluyorum. Sıramın sonuna geldim. Sıramın sonunda bakın son sırada bir tane kaldı. Buraya bir adet sık iğne yapıyorum sadece. Tersten alarak. Evet. Bir adet sık iğnemi yaptım. 1, 2 zincir çekiyorum. Bir üst sıraya geçiyorum. Bu sırada tersten yaptığım için şimdi düzden öreceğim. Bakın şu şekilde oturduğumda bu noktaya geldiği için bu sırada bir adet eksilterek yapacağım. Çünkü bu noktaya denk gelmesi için mesela bakın bu normalde bu kısma batıp sık iğne yapmam lazım. Buraya batarak, yani bir adet atlayarak sık iğnemi yaptım. Şimdi diğer tarafta ters yaptığım için burada düz işlem yapıyorum yani. Düz devam ediyorum. Ve yine tığımın üstüne ipimi aldım. Düz balık sırtı modelini yaparak devam ediyorum. Tığımın üstüne ipimi alıyorum. Hemen yan deliğe batıyorum. Ve tek seferde çekiyorum. Sıramın sonunda da yine bir adet eksiltme yapacağım. Aynı bu başta yaptığım gibi bir adet atlayacağım. Bakın şöyle gördüğünüz gibi tam konumlanıyor. Devam ediyorum. Tığımın üstüne ipimi aldım. Düz balık sırtı modeli. Düz kısmını yapıyorum şu an. Bir ters bir düz örüyoruz balık sırtında biliyorsunuz. Bir sırada ters ördüysek bir sırada düz örüyoruz. Şu an düz kısmını bu noktaya kadar bitiriyorum. Son sırayı sık iğne ile tamamladım. Bir, iki zincir atıp bir üst sıraya geçiyorum. Şimdi artık ters yapacağım. Çünkü düz yapmıştım. Bu sırayı ters olarak devam ediyorum. Bir sıra atlıyorum. Hemen diğer yana ters şekilde balık sırtı modelimi uyguluyorum. Yine bu sonda da bir adet atlayacağım. 2 zincir atıp bir üst sıraya geçiyorum. Bir üst sırada artık düz öreceğim. Artırma ve eksiltme yapmayacağım. Artık ihtiyaç yok. Düz. Eksiltme vesaire yapmadan sona kadar balık sırtı modelimi devam ediyorum.
Sıranın sonuna geldim. Artık ipimi buradan kesiyorum. Ve bunu silikonla şu arkaya sabitleyip yok edeceğim. Sırayı tamamladım. İpimi buradan kestim. Şimdi son sıra olarak burada şöyle küçük bir sıra daha eksik var. O yüzden bir sıra daha çıkacağız. Bakın ipimi şu şekilde alıyorum. Ama farklı bir model yapacağız. 1, 2 zincir çektim. Her deliğin içine batmaya başlıyorum. Bakın direkt şu noktalara şöyle uzun çekiyorum. Daha sonra bakın bunu arkadan alıyorum ve içinden çıkarıyorum. Şimdi tekrar hemen yanına batıyorum. Uzatıyorum. Bakın şu şekilde doluyorum. İçerisinden çıkarıyorum. Sıranın sonuna kadar aynı işlemi yapacağım. Uzunca çekiyorum. Daha sonra bakın ipi şu şekilde doluyorum. Tek seferde çıkarıyorum. Sıranın sonuna kadar aynı işlemi yapacağım. Sıramın sonuna geldim. İpimi kestim. Şu şekilde çıkardım. Bakın artık birleşiyor. Bunu buraya dikmeye devam edeceğim. Diğer bu yan kısmı da birebir burada yaptığımın aynısını uygulayacağım. Kulpları da tamamen birleştirdikten sonra astarını da takacağız. Çantamız kullanıma hazır hale gelecek. Çantamı şu şekilde süs yapacağım. 2 adet. Çantanın ahşap kısmından sallamak için ben bir tanesini yaptım ve şimdi diğerini birlikte yapacağız. Bunun için pompon aparatını kullanacağım. Biliyorsunuz pompon aparatı şöyle iki taraftan oluşuyor. İki kat ile pomponumu oluşturuyorum. Çok kalın sarmıyorum. Sadece tek kat mavi kısım kaplanacak şekilde dönüyorum. Çok yoğun bir sarma işlemi yapmayacağız. Şu şekilde bakın tek kat sardım. İpimi bu noktadan şöyle kesiyorum ve şimdi diğer tarafa aynı işlemi uyguluyorum. Kesmeye başlıyorum.
Bu şekilde orlon ya da koton iple sıkıca bağlayacağım. Bununla bağlama sebebim şu aradaki sıklığın oluşması. Sıkabildiğim kadar sıkıyorum. İpi bu noktadan kesiyorum. Orta noktadan şu şekilde bastırarak düzeltiyorum. Bu şekilde yaptıktan sonra ütüyle üzerine bastıracağım. Bunu ütüyle bastırdım ve biraz daha düz hale geldi. Bu şekilde kenardaki fazlalık iplerini kesiyorum. Fazlalık iplerini kestikten sonra ütüyle bastırarak bu şekle getiriyorum. Bunları sallamak için de yine bu şekilde bir ip takarak ara noktadan geçireceğim ve kulptan sallayacağım. Tabii ki ütüyle bastırıyorum. Siz bir miktar bakın. Şu aralardaki boşluktan rahatsız olursanız da sıcak silikonu dökerseniz şu iç kısımları şöyle bastırırsanız daha da düz olacaktır. Bunları çanta süsü olarak kullanabilirsiniz. Bu kabarıklığın gitmesi için muhakkak ütüyle düzeltmeniz gerekiyor. Çantamı bitirdim. Şu şekilde püskül kısımlarında taktım. Şöyle gösterelim. Balık sırtı modelimiz. İçinin astarını da bu kısmını şu şekilde keserek ayarladım. İç kısmı da bayağı bir geniş zaten. Etiketi de diktik. Artık çantamız kullanıma hazır.